Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bamya yemeği yapacağız. Bu şekilde kavanozlamıştım ben yazdan bamyamızı. Yine size bunun nasıl kavanozlandığını da anlatacağım. Bir kavanoz bamyamız var. Kuşbaşı etimiz var. Bir adet kuru soğanımız var. Bir adet havucumuz var. 4 tane sivri biber, 3 tane domates, salça, sıvı yağ, tuz, pul biber, karabiber kullanacağız baharat olarak da. Şimdi soğanımızla başlayalım. Sıvı yağımızın üzerine etimizi ilave ediyoruz. Etimizi kavuruyoruz önce. Kapağını kapatacağız. Suyunu çekene kadar kavrulacak etimiz. Kavrulan etimize soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızın üzerine doğradığımız havuçlarımızı da ilave ediyoruz. Salçamızı da ilave ediyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Konserve bamyamızı da ekledik. Üzerine bir yemek kaşığı sirke ilave edeceğim. Sirke koymamın amacı salyalanmasın bamya diye. Son olarak da tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Son olarak bir bardak sıcak su ilave ettim ve pişmeye bırakıyorum kısık ateşte. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi servis edeceğim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde suyunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir salyalanma olmadı. Eğer benim dediğim yöntemle yaparsanız bu şekilde salyalanma olmaz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun.